Sevgili öğrenciler, değerli basın mensupları. kırk sekizinci Kütüphaneler Haftası dolayısıyla sizlerle beraber olmaktan son derece bir eğitimci olarak mutluyum. Ayrıca yine mutluyum çünkü Devrim hoca, hocamız benim de e, öğrencim. Buradaki Bektaş Usta bura mezunu, bu da size biraz mesaj vermesi lazım. Bilindiği gibi her yıl Mart ayının son haftasında Kütüphane Haftası olarak kutlanmaktadır. Bu yılda ana temamız bilgi toplumu çoğullaştırır. Yani bilgi toplumu geliştirir, güçlendirir, birlik ve beraberliği sağlar. Bilgi olmadan bir insanın tatmin olması, kendisini geliştirmesi mümkün değildir. Bu yönüyle de biz de hafta dolayısıyla cezaevlerinde, il bazındaki programımız oldu. Bir de bugün Aşıkpaşa İlköğretim Okulu'ndayız. Cuma günü de Kırşehir Koleji'ndeyiz. Böylece elimizden geldiği kadar da e, müdür hanımla da beraber size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığımıza bağlı arkadaşlar dokuz civarında genel müdürlüğümüz var. Bunlardan bir tanesi de Kütüphaneler ve Yayınlar Genel Müdürlüğü. Bu genel müdürlüğümüze bağlı seksen bir ilde, belde ve ilçelerde bin yüz otuz altı tane İl Halk Kütüphanemiz var. Ya bakınız, ismi İl Halk Kütüphanesi. Yani sadece öğrenciye hitap etmiyor. Ayrıca on dört milyon civarında kitabımızla biz öğrencilere ve halkımıza hizmet veriyoruz. Arkadaşlar, İl Halk Kütüphanemiz bin dokuz yüz altmış dört yılında kırk sekiz yıl önce, yani benim yaşımda arkadaşlar, Kırşehir'de kurulmuş ve şu anda altı ilçede, iki beldede ve iki de merkezde olmak üzere on civarında kütüphanemizle hizmet vermekteyiz. Burada ben Kütüphane Müdürü Mehmet Şenaz Hanım'ı kutluyorum. Kullanıcı ve okuyucu arkadaşlar bazında Türkiye'de seksen bir ilde birinci olduk. Bu yönle de müdür hanımımızı kutluyoruz. İl genelinde arkadaşlarımız kütüphanemizde dört bin yedi yüz altı bin yedi yüz kırk okuyucu, beş bin dokuz yüz yirmi üç üye, yüz otuz beş bin altı yüz iki kitapla hizmet vermekteyiz. Ayrıca elli beş bin iki yüz on yedi kişi de ödünç kitap alarak kütüphanemizde faydalanmışlardır. İl Halk Kütüphaneleri arkadaşlar konumuna gelince, İl Halk Kütüphaneleri bilginin korunmasını ve paylaşılmasını sağlayan, demin müdürümüz de bahsettiği gibi her yaş ve seviyede vatandaşımızın öğrenci, genç, ihtiyar, ev hanımı kim olursa olsun eğitim, kültür ve bilgi gereksinimlerini ücretsiz olarak ayırt etmeksizin e, karşılayan yaygın eğitim kurumlarıdır. Yani burası örgün eğitim kurumu, bizim kütüphanemizde yaygın eğitim kurumu. Bu yönüyle de bizim arkadaşlar e, ülkemizde beylikler döneminde kütüphaneler açılmaya başlanmış resmi olarak, ondan bu tarafa da kütüphanelerimiz kendilerini geliştiriyorlar. Arkadaşlar kütüphanemizde şu hizmetler de var. E, sizin haftalık e, ödevleriniz oluyor. on sekiz tane internet ağımız, bilgisayarımız var. Buraya geliyorsunuz ve burada e, haftalık derslerinizi orada okuyabiliyorsunuz veya çıktı alabiliyorsunuz. on sekiz tane bilgisayar internet ağımız var. Ayrıca sanatsal faaliyetlerimiz var. iki bin on yılında arkadaşlar kütüphanemiz Türkiye çapında sanatsal faaliyetlerinde ikinci oldu. Bu yönüyle de personelimizi kutluyoruz. İşte sanatsal faaliyetlerde film gösterimlerimiz var, konferanslarımız var, beceri kurslarımız var, bağlama gibi, bilgisayar gibi arkadaşlar. Kitap okuma programımız var, sanat köşemiz var ve sergilerimiz var. Bu da bizim arkadaşlar. Yani şu an arkadaşlar kütüphaneler kitap merkezi değil, kültür merkezi olarak çalışmak zorunda. Çünkü teknoloji geliştiği için de öğrencimiz değişik kahve, internet kahvelerde gezmesin diye e, bakanlığımız ve devletimiz arkadaşlar sizlere bu hizmeti sunuyorlar. Yani siz gelip burada her türlü faaliyette de bulunabilirsiniz. Arkadaşlar yine kütüphanemiz engelli ve hastalara ve ihtiyarlara da P T T aracılığıyla evine kadar kitabını götürüyor ve daha sonra da kitabı alıp geri kütüphanemize getiriyor. P T T aracılığıyla, yani bakanlığımız ve P T T Genel Müdürlüğü'nün anlaşması doğrultusunda hiçbir ücret de vermiyorsunuz.